Hayatınızdan pek memnun görünmüyorsunuz.
Bu da hayat mı hocam? Mahvolduk, perişan olduk.
Savaşa gönderseydin daha iyiydi.
Demek bu kamp hayatından hiç ders almadınız.
Ders okulda olur hocam.
Burası da okul çocuklar.
Böyle okul mu olurmuş Mahmut Hoca?
Olur. Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
Allah aşkına hocam, bu okulda insan ne...
Bilgili olmayı, en önemlisi kendinize karşı saygıyı öğrenirsiniz. Bu saydıklarım eğer bir okulda yoksa, orada sadece bir taş yığını vardır.
Ne olur hocam artık o taş yığınına dönelim.
Ya dönelim hocam.
Madem o kadar istiyorsunuz, yarın dönüyoruz.
Aşağıda verilen üslü ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır? A'ya bakalım. dört üzeri üç. üç tane dördün çarpımından altmış dört, yani artı altmış dört. B'ye bakalım. Eksi ikinin altıncı kuvveti. Eksi iki tane altıları yazdım. Cevabımız e, buradan eksi ile eksinin çarpımından artı, eksi ile eksinin çarpımından artı, eksi ile eksinin çarpımından artı elde etmiş olduk. Yani cevabımızın sonucunda artı. Sonra gelelim sayılarımızı çarpmaya. iki ile ikiyi çarptığımızda dört. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki artı altmış dört. Gelelim C şıkkına. Bunlar ikisi aynı çıktı. C şıkkına gelelim. Bunları takla çevirdim. iki üzeri iki bölü birin altıncı kuvveti. Sonra yazdım altı tane bunların ikiden de birden de. Sonra çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı ikiden altmış dört. Buradan da bir çarpı bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir. Yani sonucumuz bir geldi. altmış dört ile bire böldüğümüzde cevap artı altmış dört çıktı. D'ye bakalım. Denizli şıkkımızda e, eksi birin eksi bir bölü dört'ün eksi üçüncü kuvveti. Yine bunları takla attırdım. Eksi dört buraya e, şu işarete karışmıyorum eksisine. Eksi de aynen duruyor. E, dört bölü birin üçüncü kuvveti. Yine eksi dört tane üçü yazdım.
Evet, şimdi ikinci sorumuzu çözüyoruz. Her birinin kütlesi iki üssü eksi dört kilogram olan otuz iki özdeş top tartımında kaç kilogram gelir? Bir tanesinin kütlesi iki üssü eksi dört olduğuna göre otuz iki tanesinin kütlesini bulmak için iki üssü eksi dört ve otuz ikiyi çarpmamız gerekiyor. Üslü sayılarda çarpma yapabilmemiz için ya tabanının ya da üssünün aynı olması lazım. Şimdi otuz ikinin tabanını ikiye eşitlediğimiz zaman iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. Yani otuz iki eşittir iki üssü beş. Şimdi iki üssü eksi dört ile otuz ikiyi çarpabiliriz. iki üssü eksi dört çarpı otuz iki yani iki üssü beş. Taban aynıysa tabanı aynı şekilde yazıp üsleri topluyorduk. beş ve eksi dörtü topladığımızda bir eder. Yani cevabımız iki üssü bir, C şıkkı.
Bu soruda bize A eşittir altmış dört üzeri B eşitliğini sağlayan A artı B değerleri için A artı B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. En küçük dediği için B'ye olabildiğince küçük bir değer vermemiz gerekiyor. Bununla birlikte A'yı da bulacağız. Eğer B'ye sıfır dersek altmış dört üzeri sıfır bire eşit olduğu için A bir olacak. İkisinin toplamı da bire eşit olur. Ce-, doğru cevap A seçeneği.
dört üssü yirmi kilometrelik yolun her gün altmış dört kilometresini gidecek olan Ozan bu yolu kaç günde bitirir? İşlemimizi yapmak için dört üssü yirmiyi altmış dörde bölmemiz lazım. Bunu yapmak için de iki tabanına eşitlememiz lazım. dört üssü yirmi iki tabanına eşitlediğimizde hemen yapalım. iki üssü kırk olur. altmış dört de iki üssü altı olur. Bunu böldüğümüzde ise altı yukarı çıkar ama eksi altı olarak çıkar. Cevabımız iki üssü otuz dört. Yani Denizli seçeneği.
İkinci soru, x artı y birer tam sayı olmak üzere x üzeri dört seksen bir ve y üzeri üç eksi altmış dört ise x artı y ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? A eksi yedi, b eksi bir, c artı bir, d artı yedi. Önce eksi seksen birden başlayalım. X üzeri dört seksen bir, seksen birin yazılışı üç üzeri dörttü. Ama bunun üstündeki sayı dört olduğu için, yani çift olduğu için bu x sayısı eksi de olsa artı da olsa her türlü e, pozitif olacaktır. O yüzden eksi üç ve e, üç elimizde kalsın. Bunların ikisi de olabilir. Y'ye bakalım. Y üzeri üç eşittir eksi altmış dört. dört üzeri üçün yazılımıdır. Eksi altmış dört. Ama burada eksi var, o yüzden eksi dört üzeri üçtür. Eksi dört artı, ama burada eksi üç var, bir de üç var. En küçük dediği için burada eksi üç alacağız. Eksi üçte topladığımızda eksi yedi oluyor. Cevap Adana.
Soruda bize sekiz üzeri on dört sayısının yarısı kaçtır diye sormuş. Ben öncelikle sekiz üzeri on dört sayısını ikinin kuvveti cinsinden yazdım. sekiz, ikinin üçüncü kuvvetine eşit. üç ile on dördü çarptığımızda da iki üzeri kırk iki sayısını elde ediyoruz. Ee, yarısını sorduğu için iki üzeri kırk ikiyi ikiye bölüyorum. Üslü ifadelerle bölme işlemi yaptığım zaman tabanlar aynı ise üstleri birbirinden çıkartırdım. kırk ikiden bir çıkarttığımda iki üzeri kırk bir sayısını elde ederim.
yedi çarpı on üssü iki artı altı çarpı on üssü bir artı üç çarpı on eksi bir artı iki çarpı on eksi iki olarak çözümlenmiş ondalık sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bu işlemi yapabilmek için önce ondalıklara ayırmamız gerekiyor. Birincisi yedi yüz olur. İkincisi altmış olur. Üçüncüsü sıfır virgül üç ve sonuncusu da arkadaşlar sıfır virgül sıfır iki olur. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar topladığımızda yedi yüz altmış virgül otuz iki. Cevabımız budur. Denizli.
Sekizinci soru. iki üzeri x eşittir a ve üç üzeri x eşittir b olduğuna göre kırk sekiz üzeri x ifadesinin a ve b cinsinden gösterilmiş aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisidir? kırk sekizi asal çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldüğümüzde yirmi dört, ikiye böldüğümüzde on iki, ikiye böldüğümüzde altı, ikiye böldüğümüzde üç ve üçe böldüğümüzde bir. Bunu üstü halde yazalım. ikiden dört tane var. üçten bir tane var. Şimdi bunu iki üzeri x olarak yazalım. dördü üstün üstü alalım. Çarpı üçte b idi. üç, üçü de üç üzeri x üzeri bir. iki üzeri x yerine a yazalım. A üzeri dört çarpı üç üzeri x yerine b yazalım. B üzeri bir. Bu da C şıkkımızda var. Buna göre panonun bir kenarı en az kaç, kaç santim olur? Merve, kenar uzunlukları on beş santim ve on sekiz santim olan dikdörtgen şeklindeki renkli kağıtları hiç kesmeden kullanarak aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kare şeklinde bir pano, panoya, panoyu kaplamıştır. on beş ve on sekizin ortak bölenlerini bulmamız lazım. ikiye bölüyorum. dokuz. on beş ikiye bölünmüyor. O yüzden aynen yazıyoruz. üçe bölüyorum. üç, beş. üçe bölüyorum. bir, beş. beşe bölüyorum. bir. Ee, en küçük ortak katını bulmamız için bunların hepsini çarpmamız gerekiyor. Ee, beş kere üç on beş. on beş kere üç kırk beş. kırk beş ile ikiyi çarptığımızda doksan yapar. Bizde en az kaç santim dediği için bu da beş şıkkımızda var.
iki üzeri x eşittir a ve üç üzeri x eşittir b olmak üzere yüz kırk dört üzeri x sayısının a ve b cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? yüz kırk dördü asal çarpanlarına ayırıyoruz. iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki oluyor. yüz kırk dört, e, soruda bize yüz kırk dört üzeri x'i sorduğu için iki üzeri dört üzeri x çarpı üç üzeri iki üzeri x olur. E, üstlerimizin yer değiştirme kuralı vardı. Bu yüzden iki üzeri x üzeri dört çarpı üç üzeri x üzeri iki oluyor. Ee, soru bizden a ve b cinsinden istediği için iki üzeri x yerine a, üç üzeri x yerine b yazıyoruz. Yani a üzeri dört çarpı b üzeri iki oluyor. Yani cevabımız B seçeneği.